Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz'un yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Güneş batımında e, arabanın önünde çektirdiği ilginç havalı pozunu sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.